Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Archlord Poseidon X-Suit, yani Deniz Lordu. Poseidon biliyorsunuz ki deniz tanrısı, öyle bir şeyler. Ve bu PUBG Mobile'ın 3. yükseltilebilir seti arkadaşlar. Kendileri şu anda karşımızda. Muazzam. Kendisi 6 yıldıza kadar yükseltilebiliyor. Yani 6 seviye oluyor. Aynı Kanlı Kuzgun'da ve Firavun'da da olduğu gibi. Şöyle güzeller güzeli efsanevi bir giriş introsu var. Bununla birlikte izleyelim. Daha sonra setin bütün seviyelerindeki görünümlerine, ardından bu çark olacak zaten, onu söyleyeyim baştan. Bu çarkın içindeki farklı hangi kıyafetler olacak, neler alabileceğiz, çerçevesidir, dansıdır, hepsinin nasıl olduğuna birlikte bakacağız. Bu arada etkileyici bir denizin altında heykeller falan, etkileyici bir klip olmuş. Aga be. Birazcık Firavun'a benziyor ama mavilikler çok tatlı. <clears throat> Evet, yanındaki bütün heykeller kırıldı. Şimdi bakın, eğer Kanlı Kuzgun'dan ya da Firavun'dan kalan bu yükseltme parçalarınız varsa aynı şeyler bunun içinde. Yani Poseidon X Suite'i yükseltmek için de geçerli olabilecek. Birinci seviyede bu şekilde görünecek arkadaşlar. Birazcık tırt bir görüntüsü var ama yani <clears throat> normal destansı bir set gibi görünüyor açıkçası ama destansı değil tabii ki. Birinci seviyede görünümü bu şekilde olacak Poseidon X Suite'in. Son seviyede ise, yani maksimum seviyede ise görünüm bu şekilde olacak. Tabi oyun içinde HD ayarları seçerseniz çok daha efsanevi görünüyor. Çok daha parlıyor vesaire. Bu kafadaki şeye bittim ben ya. Öldürme mesajını zaten daha önceki videoda göstermiştim. Bu şekilde de bir öldürme mesajı olacak setin. Baya güzel ama öldürme mesajı noktasında şey çok başarılı bence Kanlı Kuzgun. Şöyle bir giriş, lobi girişi var. Lobi girişi bence muazzam. Lobi girişi çok iyi. Lobi girişini bayağı bir beğendim. Bu ışıklar falan tekrardan arkasına gidiyor. Bayağı güzel. Arkadan sete baktığımızda böyle kafasının arkasından sallanan, bir de sırtından sallanan iki tane şey olduğunu görüyoruz. Bir de pelerin gibi bir durum söz konusu. Şöyle bu çark olacak bu arada, sandık değil arkadaşlar. Burada bu şekilde bir dansı daha var. Böyle asasını falan yukarıdan kaldırıyor. Ardından victory şeklinde.
Bir tane daha dans var. Diğeri de şu. Arkadan bir balık çıkartıyor. Balığı atıyor ve büyük balık onu kapıyor. Bu da böyle bir şey. Büyük balık küçük balığı yer mi? Öyle bir <laughs> mesaj mı vermek istiyor bu sette, anlamadım. Şöyle bir adet ahtapot, minnoş ahtapot el bombası var. Güzel, orijinal bir şey olmuş açıkçası. Sırt çantası bayağı bir güzel. 3. seviye. Setle de tam uyumlu olmuş. Bir de arkada fark ettiyseniz sırt çantasının mavi bölümlerinde böyle bir hareket var. Gelmiş geçmiş en iyi çantalardan biri olabilir bence. Kesinlikle çok başarılı bir çanta. Şöyle çantaya harici olarak da bakacak olursak birinci seviyede böyle, ikinci seviyede böyleyken üçüncü seviyesi zaten resmen yıkılıyor diyebilirim. Ben çok beğendim. Hareket ediyor olması bir de çok iyi. Setle birlikte de bu şekilde görünecek eğer seti hiç yükseltmezseniz. Şimdi şu paraşüt bence olmamış. Gerçekten bak, Firavun paraşütü okey. Kanlı Kuzgun paraşütü efsane, çok iyiydi. Bunu böyle bir dalga şeklinde falan yapsalardı bence güzel olabilirdi. Ben paraşütü beğenmedim açıkçası. Paraşütü almak için falan uğraşmam ama Kanlı Kuzgun'un paraşütünü almak için uğraşmıştım açıkçası. Şimdi şöyle bir adet set olacak yine aynı çarkın içinde. Bize PUBG Mobile şeyde <laughs> nedir onun adı? Kanlı Kuzgun'da da Kanlı Kuzgun'u almak isterken diğer setleri kilitliyordu ya. Burada da yine Poseidon X-Suite'i almak istediğimiz zaman bu setleri de bize kitlemeye çalışacak yine. Ya fena setler değil tabii ki, baktığında destansı setler aslında. Hepsi birbirinden güzel ama ya bu çarkı çeviren adam bu set için çevirmez yani. Hani sen bunu verme bu insanlara desek de PUBG Mobile tabii ki yine affetmeyecek tuttuğuna neyse. Bir diğer set ise şu şekilde. Aslına baktığında setler gayet güzel ya. Hani insan alsa üzülmez yani. Destansı gösterişe falan bir katkısı <laughs> olur en azından. Yalnız setler destansı, başlıklar destansı değil. Bu da birazcık ilginç bir durum olmuş. Bunun emojisi var bu arada. Bir balık alıyor yerden falan, onu böyle oynatıyor oynatıyor, bir şeyler yapıyor. Eyvallah, hareket ediyor bu arada pelerini, o da gayet güzel. Pelerinin içindeki de mavi yeşil detayları da ben bayağı bir beğendim açıkçası. Hoş bir set. Ama yani ben bunu çeviriyorsam bu set bana çıksa ne, çıkmasa ne, açıkçası çok da umurumda olmaz <laughs> diyebilirim. Şimdi bir diğer setimiz ise şu şekilde başlığı var. Bunu az öncekinden bir tık daha fazla beğenmiş olabilirim açıkçası. Lunar Witch.
Headset ve Lunar Witch set şeklinde. Bu ay cadısı mı? Öyle bir anlama geliyor olması lazım. Witch çünkü cadı demek. Lunar'da böyle ayla alakalı bir şey gibi hatırlıyorum. Fena değil, etkileyici bir set ve oyun içinde daha kullanılabilir. Çünkü koyu renkler haritada, map'te böyle daha az, daha zor seçilebiliyor açıkçası. O sebeple bu tarz koyu renkli setleri eğer renk uyumları da güzelse ben daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Bir önceki beyaz sete göre ben bunu tercih ederim. Tabii ki öncelikle Poseidon xsuit, ona da bakalım. Bak bizden ne kadar UC'ye gidecek merak ediyorum. Çerçevesi şeye benziyor. Kanlı Kuzgun'un çerçevesine benziyor açıkçası. Şimdi 1'den 6'ya kadar yükseltmek istediğimizde buna ne kadar parça harcayacağız ve nasıl görünecek bunu birlikte anlayalım. Önceden kendimizi ona göre ayarlayalım. Zaten Basic Appearance birinci seviyede ilk aldığımızda seti bu şekilde görünecek. İkinci aldığımızda ise 100 tane sarı, 3 tane de bu yıldız taşından lazım ve bize sadece lobby girişi şu yani ve arkadaş paylaşımını getirecek. Bunu ikinci seviye yaparsak arkadaş paylaşımı da eğlenceliymiş aslında. Deniz anası falan güzel. Victor Reis de bize konuk oluyor burada lobide. Evet, üçüncü seviye geçtiğimizde ise bir gelişmiş suret göreceğiz. Tabii ki nihai suret değil bu. Gelişmiş surette de aslında setin omuzlar falan bir genişliyor. Bayağı da iyi bir hal alıyor diyebilirim. Sadece mavilikleri biraz eksik kalıyor. O da tabii ki son seviyede gelecek. Son seviye yapabilmemiz mümkün müdür? Bilmiyorum açıkçası. <laughs> Bilmiyorum. Ama bu seti almak istiyorum yani. Almak için gerçekten biraz bedel ödeyeceğiz gibi geliyor bana. Zaten şu öldürme mesajını biliyordunuz. Öldürme mesajını görmüştük. Bunu da geçiyorum. Şu şekilde bir Shock and Awe, yani lobi giriş emojisi ve bu bayağı bir etkileyici ya. Ben bunu bayağı beğendim. Lobi giriş emojisi bayağı bir güzel. İkincisi ise şu şekilde eline kendi bir şeyini alıyor. Bastığında da dalga böyle üstünden geçiyor falan. Bayağı havalı. Bayağı havalı yani. Şu bak bunu çok daha fazla beğendim ben. Ama tabii köpek balıklarının geldiği de efsane. Ya zaten bunlar para harcanan şeyler olduğu için güzel olmak zorunda. Ve Final Form yani nihai sureti setin bu şekilde. Yaklaşık olarak <laughs> 100.000 UC falan bastığınızda herhalde bu kıvama getirebilirsiniz bu seti. Onu da baştan söyleyeyim. Çünkü bu alttaki parçaların çıkması falan aşırı zor. Bir de çok zor çıkıyor ve çok az çıkıyor. O sebeple de yani Zor bunu fullleyebilmek. Hani 100.000 UC'leri falan buluyor genelde. Ama nasipte varsa diyelim. Bir de tabii ki bu setlerin bir hikayesi oluyor. Firavun setinin ve Kanlı Kuzgun setinin olduğu gibi bunun da bir hikayesi var. Hikayesine de buradan bakabiliyoruz. The Sea vesaire. Şimdi hızlıca burayı şey yapalım. Geçelim. Çok da önemli değil hikayesi. Video bu kadardı arkadaşlar. Yeni gelecek olan bu setin de açılış videosunu, çark çevirme videosunu geldiği zaman birlikte çekeriz. Bakalım burada da bizi McLaren'de olduğu gibi üzecek mi PUBG Mobile, yoksa Kanlı Kuzgun'da olduğu gibi 660 UC'ye bu seti alabileceğiz mi? Birazcık UC harcamadan da olmuyor maalesef. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.